Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hangi modda oynasak? Tek. Bul, bulu almışım. Acaba niye? Bakın arkadaşlar. Kaç karakterim var. En az kupa. Dadan, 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 dadan. Ya arkadaşlar. Bak benim buyu almama az kaldı. Ondan sonra tiki alacağım. Ama emza almayı çok istiyorum. Ya diğer hesabımda Piper vardı. Karşıma Bibi çıktı. Çok güzel değil mi ya? Şuna bak. Kardeşimle oynuyorduk. Hangi karakter alalım? Dynamike'i. Bu bizim tabletteki hesabımızdı. Ya amcam sağ olsun hesap değiştirdik falan. Bunu açtık. Öyle yaptık. Ben nedense böyle Brawl Stars oynarken çok sessizim. Hayır ya, Poco'ya bak. Öldüreceğim ama kalmamış. Ben oynarken her zaman olan bir şey bu. Yani ben de anlayamıyorum. Ben Dynamike oynayamıyorum ya. Rosa ile oynayacağım.
Rosa is my name, botany's my game.
Phone is my day. The phone is my day. Dükkana bakalım mı? Acaba ne teklifleri var? Ya alamıyorum bak. Elmaslarımı gittim. Bunu aldım. Şimdi yapamıyorum. Her açtığım mega kutudan da karakter çıkıyor maşallah. Brawl Pass alamıyorum. Halil. Biraz ses kıssana. Kaç kaç kaç. Yine ölmek istemiyorum. Ya. Niye hep ben ölüyorum? Niye hep ilk ben ölüyorum?
Larry B.
Biraz ses kısabilir misiniz? Halil. Halil dedim. Ya bak ben bununla oynayamıyorum. Savaş topunda iyi oynarım ama bununla değil. Mortis'te savaş topunca çok iyi oluyorum. Şimdi çok iyiyim derim. Bir de hemen yeniliriz. Bilmiyorum orasını. <laughs> Ah. Ben topu atayım. Bak ben öyle topu attım mı pes ediyorum. Pes ediyorum öyle. Şu an işim de var. İş arasında video çekiyorum. Ama iznim var video çekme konusunda şu anlık. Ya bak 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 işte bak. Böyle olmaması lazımdı. Ya ölüyorum ben böyle yenilince, ben bitiyorum böyle. Çok fena sinirleniyorum. Hayır, sen gol attırmayacağım. Savaş topunda değil. Yani bak bu süreler hep yeniliyor. Niye acaba? Rütbeleri düşük. Terlin şu an umurumda değil. Bakın arkadaşlar kaf, kaç kupayım. Bu ya az kaldı. Ya bu ne şey yani. beş yüz elli üst ve üstü kupaya sahip olan savaşçılar kupalarının bir kısmını kaybeder. Kaybeden yani kupaların dükkanına kullanabileceğin yıldız puanlarına dönüşür diyor. Nasıl yani? Benim beş yüz elli üstüm var mıymış? Bakalım. Benim en büyük bir tane şeyim vardı. Colt bir de şey var. Onları geliştirebiliriz. Bununla da bir deneyelim. Bakalım.
İyi misin abla şu an müzikten dolayı?
Hı hı. Hadi çıkar mısın? Hayır çıkar mısın? Hayır. Bir tek oynayacağım. Hayır hayır.
Hayır, seninle oynamak için değil.
Bana vurma. Fena. <laughs> Ah öldüm ah. Ah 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 ah.
B B. Ya ben B'lerde şuna şöyle bir şeye gıcık oluyorum. Canı bir kalıyor, ölmüyor. Aa, ya ben de şaşırıyorum. Al bir. Karşı takıma verdi. Aslında tamam ya, tamam. İçeride şarkı söyle böyle çalıyor. Ondan ben de söylüyorum bazen. Oo bak nasıl yatarak kaldı El Primo'muz. Arkadaşlar oyun videoları olarak sadece Brawl Stars gelecek. Yani şu anlık. Yani birkaç ay böyle Brawl Stars'la yapacağız. Yani ben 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 topu almadım mı? Bu telefon lanetli galiba. Çünkü hep, hep topu başkası alıyor ya. Aa, hareket de etmiyor. Sesi açalım.
El Primo
Is here. Brock'ları sevmem. Can yakarlar onlar. Hadi. Ya. Kazanıyoruz en azından. Gol attırmayacağım. Vermeyeceğim ki. Kazandık. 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 Bak dedim. Ve kulaklığı çıkarttım, sese baktım. Ondan. Yeni savaş günlüğüme bakalım. Elime ilk şunlar gitsin. Savaş günlüğüm nerede? Heh, burada. Zafer almışız. Burada yenilgiye uğramışız. Altıncı olmuşuz. On olmuşuz. Üç eksi almışız. Boss'ta yenilgiye uğradık kardeşimle. Bunda falan böyle olmuş. Eksi almışız. Yedinci olmuşuz.
Böyle bunda birinci olmuşuz. Bunda birinci olmuşuz. Dördüncü olmuşuz. Halil de vardı. Bunda takım olarak yarıştık kardeşimle. Böyle hep takım olarak yarıştık sanırım. Bir, bayağı bir yani. Halil yapma. Geldim. Birinci olmuşuz. Üçüncü olmuşuz falan. Böyle böyle bir sürü var. Bin tane var.
The rocks speak to me.
Halil. Pişt, Halil. Anneme söyle telefonunu al. Sen de oradan gir Brawl Stars'a birlikte oynayalım.
Anne, Allah razı.
Bak Halil şurada. Efsane Halil. Adı öyle oyundaki.
Evet, efsane benim.
Git diğer odada sen de bak, tamam mı? Ve birlikte yapalım. Böyle bin tane arkadaşım var. Ben de düşük kupayım. Niye acaba? Aa. Uu. Ama bir sürü karakterim var. Bir diğer hesabımda e, Piper'ım vardı. Frank'im vardı. Daha birçok karakterim vardı.
Let's uncover the mystery of history.
Bir dakika durdurmam lazım. Halil ben yanlışlıkla maça girdim. İzleyen Halil. Gol attı. Wow. Dur.
Carl is my name. Geology is my game.
Ay, canı iki kaldı. Vur şuna. Ah. Ve attık. Şimdi Halil'i alacağım takımımıza. Onun da bibisi var. Ben de bul olacağım. Birlikte böyle oynarız.
By a landslide. Carl is my name.
Ya başkan ben olacağım.
Geology is my game.
Şimdi katıl var. Donat çarpıya bas. Davet et.
Tough as nails, hard as a rock.
Tamam.
And that'll teach you wanna brawl?
Abi kardeş.
No, I'm in charge.
Hadi sessiz olur musun? Halil. Sessiz ol. Oyunun sesini kapasana.
Don't mess with the bull.
Olmaz işte bu. İşte bu benim kardeşim. Ne vuruyor? Ben geçer geçer golümü atarım. Ya Halil'in tek sorunu bendeyken Bibi çok gol atıyor. Halil'deyken yok yok arkadaş. Hiç gol yok Halil. Ölüyor.
Don't mess with the bull.
Halil düzgün oyna. Yap. Evet. İşte bu. Biz buluz.
Don't mess with the bull.
Şuna gerek yok da aslında. Yap. Yap. Yap.
Bull's in charge.
Bu aldı. Ben almak istiyorum.
Don't mess with me.
Öldüm ama yani kazanacağız bence. Ha, bilmiyorum.
Don't mess with the bull.
Ya Halil niye atıyorsun? Manyak. Ya bu da işte ayı bırakıyor ya. Şu ayıya bak. Ayıyı öldüreceğim. Öf. İşte bu. Yıldız oyuncu benim tabii ki de. Çok yardımım dokundu.
No, I'm in charge.
Arkadaşlar hangi karakter etkinliğine katılsak? Yani hangi etkinliğe katılsak? Ya bence arkadaşlar ben şurada videoyu bitireyim. İyi. Bugünkü videomuzda Brawl Stars oynadık.
Tough as nails, hard as a rock.
Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bye bye.